Barış anlaşmasını gözyaşları içinde kutlayan Gazze'li bir kadın. Videonun açıklama kısmında İngilizce savaşın bittiğinden bahsediyor. Umarım bu son olur diyor. Metnin çevirisine bakmak isteyen kullanıcılar bir sürprizle karşılaştı. Türkçe çeviride İsrail bayrağı ile birlikte bitmedi tatlım, bu daha başlangıç yazıyordu. Binlerce kullanıcının tepkisi sonrası Instagram bu yazıyı kaldırdı. Yerine bu ifade geçti. Türkçe çeviri düzelsin, anlamı daha iyi ifade edelim. Şimdi bu çeviri hatasının nedenini üç ihtimal üzerinden değerlendirelim. İlki yapay zeka. Algoritma Filistin ve Gazze hakkındaki metinleri Siyonist propagandadan etkilenerek bu şekilde çevirmiş olabilir. İsrail'in son dönemde A B D'li yapay zeka şirketlerine elli milyon dolar yatırım yaptığını unutmayalım. İkincisi Meta mühendislerinin manuel olarak müdahalesi ihtimali. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yıllarında Filistinli ifadesinin terörist olarak çevrilmesi hataları Meta çalışanlarının manuel etkisi olabileceğine dair ucu açık bir açıklama yapılmıştı. Son ihtimal ise Meta'nın kullandığı çeviri düzeltme önerisi uygulaması. Bu uygulama en doğru anlam için yerel kullanıcıların katkılarıyla çeviriyi sunma amacı taşıyor. Ama burada olduğu gibi istismara açık bir uygulama. Örneğin Galatasaray'ın Liverpool galibiyeti sonrası bu metin Yaşasın Amedspor olarak çevrilmişti. Metni şu an çevirmeye çalıştığınızda yazan Türkçe çeviri düzelsin, anlamı daha iyi ifade edelim ifadesi de kullanıcıların gönderdiği mesajların bir çıktısı olma ihtimali taşıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce İsrail destekçisi bir Türk kullanıcı tarafından istismar edilmiş bir çeviri mi? Yoksa Meta'nın Siyonist propagandaya bir hizmeti mi?